Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ayhan. Bundan yaklaşık 4 ay önce Haziran ayında katlanır bisikletimle Bali'yi keşfe çıktım. Burada bir ay geçirerek Bali'nin doğasını, kültürünü ve yaşam tarzını keşfettim. Ben bir ay boyunca burada bisikletle gezerek, kamp yaparak ve yerel hayatı deneyimleyerek unutulmaz bir macera yaşadım. Bugün size Bali hakkında sıkça sorulan soruları yanıtlamaya çalışacağım. Bali'ye ne zaman gelmelisiniz? Bali abartılıyor mu? Bali'de dikkat etmeniz gereken neler? Bunun gibi soruları cevaplamaya çalışacağım. Eğer Bali'ye seyahat planlıyorsanız arkadaşlar bu video tam size göre. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Bali, Endonezya'ya bağlı tropikal bir ada ve dünyanın her yerinden turistleri çeken bir cazibe merkezi. Türkiye'den yaklaşık 13-15 saatlik bir uçak yolculuğuyla ulaşılabiliyor. Bali gerçekten eşsiz bir doğaya sahip. Volkanik dağlar, plajlar, pirinç tarlaları ve şelaleler hepsi bir arada. Burada bir gününüzü kültürel bir Hindu tapınağında geçirip ertesi gün muhteşem bir sahilde gün batışını seyrederek tamamlayabilirsiniz. Bali'de insanlar güler yüzlü, misafirperver ve ayrıca çok yardımsever. Bali'nin farklı kültürü, eşsiz doğası ve dinamik atmosferi burayı Asya'nın en popüler destinasyonlarından birisi yapıyor. Ancak gitmeden önce bazı önemli noktalara dikkat etmeniz faydalı olacaktır. Şimdi Endonezya vize istiyor mu? Bali'ye nasıl gelinir? Bali'ye gitmek pahalı mı? Bunlardan bahsedeyim. Endonezya Türklere bir ay vize veriyor. Online sitesinden alabilirsiniz. Açıklamalara yazarım. Ya da direkt uçarak havalimanına indikten sonra ofislerden kapıda vize uygulamasıyla vizenizi alabilirsiniz. Yaklaşık bir 35 dolar bir ücreti var. Bir de Bali'nin 2024'te çıkardığı Bali'yi seviyorum vergisi ödemeniz gerekiyor. O da yaklaşık bir 10 dolar. Tabii Endonezya vizesini alırken online almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü havalimanında alırken size tabii yüksek kur farkı çekebilirler ya da paranızı eksik verebilirler. Korkmanıza gerek yok. Vizenizi her türlü alırsınız yani. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamamak için online vize almanızı tavsiye ediyorum. Bu tabii bir aylık bir vize. Bali'de bir aydan fazla kalmak isterseniz de kapıda vize uygulamasından aldığınız vizenizin üzerine tekrardan göçmen bürosu ofisine giderek yaklaşık bir 60 dolar daha ödeyerek Toplamda 2 ay kalabilirsiniz. Bu şekilde. 2 aydan fazla kalmak istiyorsanız da bir acente ile anlaşmanız gerekiyor. Tabii Endonezya'daki bir acente olmak zorunda. Onda da yaklaşık 5000-6000 lira civarındaydı en son. Şu an tam hatırlamıyorum ama yaklaşık bir 200-250 dolar civarında diyeyim size. Acente ile anlaştıktan sonra 2 aylık bir vize alıyorsunuz. Onu da toplamda 6 aya kadar uzatabiliyorsunuz. Bu şekilde de 2 aydan fazla kalmak isterseniz böyle bir yol tercih edebilirsiniz. Şimdi Bali'ye uçak fiyatları genellikle yüksek olabilir. Özellikle Türkiye'den direkt gelmek isterseniz Türk Hava Yolu'nun sitesine baktığımda uçuşlar 100 bin lirayı bulabiliyor. Bu nedenle Bali'ye seyahat etmeyi planlıyorsanız en az 2 hafta veya bir ay gibi bir süre ayırmanızı tavsiye ederim. Ya da bütçenize uygun olması için Bali'yi Tayland'la birleştirerek Tayland-Bali ikilisini yapabilirsiniz. Veya daha geniş bir Güneydoğu Asya turu planlayabilirsiniz. Çünkü sadece Bali'ye gelirseniz seyahat bütçenizi biraz zorlayabilir. Özellikle sırt çantalı turistseniz ve Güneydoğu Asya'yı merak ediyorsanız Bali bütçenizi biraz sarsabilir. Şimdi Bali'ye ne zaman gelmelisiniz? Bundan biraz bahsedeyim. Tabii Bali tropikal bir iklime sahip. Yani burada iki mevsim var. Bir kuru mevsim, bir de yağışlı mevsim. Yağışlı mevsim Kasım'la Mart ayı gibi bir süre. Kuru mevsimde Nisan'la Ekim, hatta Aralık, Ocağın sonuna kadar devam edebiliyor. Yağışlı mevsimde biraz Haziran'ın başına doğru sarkabiliyor. O yüzden bunlara biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii burada yağmurlar kısa süreli, genellikle kısa süreli yağıyor ve aynı saatte, aynı zaman diliminde yağıyor. O yüzden yani yağmurlu sezonda da gelebilirsiniz. Çok problem değil. Ayrıca nispeten daha uygun fiyatlarla karşılaşabilirsiniz ve o Bali'nin o kaotik ve turist sezonundan da kaçabilirsiniz bu şekilde. Ayrıca Bali'nin bazı bölgelerinde mikro iklimler bulunuyor. Yani aynı alan içerisinde farklı bölgelerde farklı iklimlerle karşılaşabilirsiniz. Bu ne demek? Yani bazı yerlerde yağmur yağarken bazı yerlerde de güneşli olabiliyor. O yüzden iç kesimlerde hava daha serin ve yağışlı olabilirken güney sahilleri genellikle daha sıcak ve güneşli olabiliyor.
Seyahatinizi planlarken bu iklimi dikkat etmenizi öneririm. Tabii bahsettiğim gibi Bali Endonezya'ya bağlı bir ada ve Endonezyalıların çoğunluğu Müslüman olmasına rağmen Bali'de halkın çoğunluğu Hindu. Ancak buradaki Hinduizm Hindistan'dakinden oldukça farklı bir yapıya sahip. Bali'deki Hindu kültürü biraz animizm, atalara tapınma ve Budizm'in izlerini taşıyor. Bu yüzden tapınaklar ve dini ritüeller Bali'nin günlük yaşamında önemli bir yer tutuyor. Tabii bu farklılık yemek kültürüne de yansıyor. O yüzden Bali'de domuz eti yaygın bir şekilde tüketiliyor ve helal yemek bulmak Müslümanlar için zorluk olabilir. Bu yüzden helal yemek tercih edenlerin önceden araştırma yapması ve alternatifler hazırlaması önemli. Tabii dediğim gibi Bali eşsiz bir kültür ve doğal güzellikleri sunarken dikkatli planlama gerektiren bir destinasyon. Hem bütçenizi hem de seyahat amacınızı göz önünde bulundurarak hareket ederseniz unutulmaz bir tatil geçirebilirsiniz. Eğer dikkatli olmazsanız da tatiliniz kabusa dönüşebilir arkadaşlar. Şöyle bahsedeyim. Bali'ye gidenlerin sıklıkla karşılaştığı bir sorun olan turistlerin de Bali Belly dediği, tabi Balililerin, yerel halkın sevmediği bir terim Bali Belly, yani Bali mide hastalığı. Genelde hijyenik olmayan yiyecekler ve içeceklerden kaynaklanan bir tür mide ve bağırsak rahatsızlığı. Bunun sonucunda ishal, karın ağrısı, mide bulantısı ve bazen kusma gibi belirtiler görülebilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Bali'de evlerde boru sistemi olmadığı için su direkt kuyudan geliyor. O yüzden musluk suyu içmemenizi tavsiye ediyorum. Ve özellikle sokak yemeği yerken de yediğiniz yiyeceklere dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle çili biberi ve domates sosuyla yapılan sambal dediğimiz o acı sosa çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hava sıcak olduğu için çabuk bozulabiliyor. Özellikle mideniz hassassa sokak yemeklerine çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hatta ben gelmeden önce bir ay gibi bir süre kalacaksanız ya da işte Güney Asya turu yapacaksanız aşı yapmanızı tavsiye ediyorum. Karaköy'de bedava aşı olabilirsiniz. Size böyle bir de aşı kartı veriyorlar arkadaşlar.
Hepatit A ve tifo aşısı olmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca Bali'de sağlık hizmetleri genelde turistler için oldukça pahalı olabiliyor. Sosyal medyadan duyduğum kadarıyla çok fahiş fiyatlar çıkabiliyor. Eğer sigortanız yoksa ya da anlaşmalı hastaneyle çalışmıyorlarsa günlük 1000 dolara kadar varan fahiş, fahiş fiyatlar duymuştum. Bir turist maymun tarafından ısırılmıştı ve kuduz aşısı için 16 bin dolar gibi bir fahiş fiyat istemişlerdi. Haberlerde bayağı bir olay olmuştu. O yüzden Bali'ye gelirken sağlık sigortası yaptırmanızı tavsiye ediyorum. Olası bir acil durumda masrafları karşılayabilmek için önemli bir detay. Tabii Bali'nin keyfini çıkartmak istiyorsanız sağlık konusunda da dikkatli olmanız gerekiyor. Tatilinizi daha huzurlu ve sorunsuz geçirmeniz için sağlık sigortanızı yaptırmanızı tavsiye ederim. Tabii Bali'de ishal olursanız ilk önce tabii panik yapmayın. Marketlerde ishal ilacı satılıyor arkadaşlar. Diatap, ismi Diatap ya da sorarsınız. Genellikle Endonezya'da 3 harfli market benzeri olan Indomart her yerde yaygın ve bu marketlerde ishal ilacı, ağrı kesici, soğuk algınlığı gibi ilaçları kolaylıkla bulabilirsiniz. Problem yapmayın, sıkıntı yapmayın. Bali tabi sıcak bir yer olduğu için, tropikal bir iklime sahip olduğu için mutlaka tabi su kaybını önlemek için bol sıvı alın. Ayrıca Bali'de Tomcat denen kırmızı karıncaya benzer bir böcek var. Bu böceğe de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle ucuz konaklayacağınız yerlerde bu böcekle karşılaşabilirsiniz. Isırdığı yere kaşındırabiliyor ve hemen vücuda kabarcık gibi yayılabiliyor. Asidik bir zehri olduğu için bu böceğe de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Tabi bunlara dikkat ederseniz Bali'de sorunsuz ve unutulmaz bir tatil yaşayabilirsiniz. Bali gerçekten muhteşem doğasıyla ve çok kültürlü yapısıyla muhteşem bir yer. Ama tabii burada da problemler yok değil. Her şey mükemmel değil. Tabii biraz da bunlardan bahsedeyim. Özellikle turistlerin yoğun olarak geldiği Temmuz-Ağustos ayında gerçekten çok kalabalık olabiliyor. Altyapı sorunları var. Trafik problemi var. O yüzden ilk başta her şey çok yoğun ve kaotik gelebilir.
Ama bunların yanında tabii Bali'nin az bilinen noktalarını keşfedersiniz. Ubud'un sakinliğini, pirinç terasını ve Kuzey Bali'deki şelaleleri seyahat planınıza eklerseniz doğru planlamayla hayal kırıklığı yaşamazsınız. Bütçenize göre Bali'de her gün farklı bir aktivite yapabilirsiniz. Tabii burada önemli bir şey söyleyeyim. Bali'de hava her gün aynı saatte kararıyor. 6-6.30 gibi. O yüzden bir yere giderken ya da seyahat planlaması yaparken mutlaka erken kalkmanızı tavsiye ederim. Zaten bir trafik problemi olduğu için varacağınız yere erken varmanız ve o yeri kalabalık ve sorunsuz gezebilmeniz için birincisi tabii erken gitmeniz lazım. İkincisi de hava kararmadan o yeri görmeniz lazım. Ya da iki farklı nokta görmek istiyorsanız birini çok erken bir saate alıp ikincisini de sıkıştırabilirsiniz. Buna çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bali'deki halkın çoğunluğu güler yüzlü, misafirperver ve sıcakkanlı insanlar. O yüzden Güney Asya'daki en güvenilir ve mutlu insanlar diyebilirim. Sıkıntı yaşamazsınız. Yani kolay kolay sıkıntı yaşamazsınız. Ama tabii yabancı turistlerin bazen Bali'deki yerel halkı çileden çıkardığı da oluyor. O yüzden bazen sakinliklerini koruyamayabiliyorlar. Şimdi biraz size Bali'de yine dikkat etmeniz gerekenlerden bahsedeyim. Tabii en önemlisi turistik tuzaklar. Bunlar her ülkede olan şeyler arkadaşlar. Sadece Bali'ye özgü olan şeyler değil. Birincisi tabii taksi. Havalimanından indiğiniz anda sizi taksiciler karşılayacaktır. Yüksek fiyatlardan sakının, tuzağa düşmeyin. Gojek ya da işte yerel uygulamaları kullanarak gideceğiniz yere daha ucuza gidebilirsiniz. Yerel halka sorarak orada kullanılan uygulamaları sorabilirsiniz. İkincisi oteller. Yine yerel uygulamaları ya da otel uygulamaları kullanarak çok daha uyguna otel tutabilirsiniz. Bali'de ulaşım genelde motorla sağlanıyor. Bali'de araba kiralayacaksanız pek tavsiye etmem. Eğer kalabalık gelmediyseniz mutlaka scooter kiralamanızı tavsiye ederim. Tabii scooter kiralarken de yine dikkat etmeniz gereken noktalar var. Özellikle iyi yerlerden scooter kiralamanızı tavsiye ederim. Burada yapılan genellikle tuzaklardan biri sizin Çarpmadığınız yerlere çarpmış gibi göstererek yüksek fiyat istemeleri ya da sizi takip ederek motorunuzu çalarak direkt sizden motor parası isteyebilirler. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim.